Su depolarının çıkışlarına arıtma kurmak suretiyle kireçten kurtaracağız. Mudurnu'muzun en büyük sorunlarından bir tanesi de sokak hayvanları. Öyle değil mi? Ama onlar canlı, onların da yaşamaya hakkı var. Onların da aile olmaya hakkı var. Ama bize de korkutuyor, zararı var. Acilen hayvan barınağı yapacağız. Hayvanlarımızın bakımlarını orada gerçekleştireceğiz ve sokak hayvanları problemini de acilen çözeceğiz. Sevgili Mudurnular, iki saat önce benim mahallemde Havlu Sokak'ta, önceden Havlu Mahallesi'ydi orası. Büyükcami Mahallesi'nden Havlu Sokak oldu. Bir yangın çıktı. Berber Şaban Bey'in evi yandı. Oturulamaz durumda. İtfaiyemiz aşağıda olduğu için mecburen dakikalarla yarışmak zorunda. İtfaiyemizi acilen eski yerine getireceğiz. Şehrimize yakın yerde olması lazım. Çünkü ahşap binalar genel olarak merkezde. Onun için acilen acil eylem planlarımız çerçevesinde itfaiyemizin eski yerine getireceğiz. Yeni bir itfaiye binası yapmak suretiyle bütün modern teçhizatı itfaiye ellerimize getireceğiz ve Mudurnulu hemşehrilerimizin acil hizmetine bu şekilde sunacağız. Sevgili Mudurnular, sorunlarımız ortak. Bütün adaylarımız ortak sorunlarla ilgili muhakkak açıklamalar yapacak, projelerini sunacak ve burada yapılacakları anlatacak. Biz propaganda döneminde eksiklikleri söylerken veya yapacaklarımızı diyelim, eksiklik demeyelim, yapacaklarımızı söylerken eksik görülen yerlerin fotoğraflarını çekerek, videosunu çekerek hiçbir zaman göstermedik. Mudurnu'muz bizim Mudurnu'muz.
Ve geleceği noktasında turizmle alakalı iki bin yılından bu yana çalışmalar yapılmaktadır. Mudurnu tavukçuluğun kapanmasıyla beraber Mudurnuların ahilik kültürünün vermiş olduğu o kaynaşma ruhu ile bu krizden nasıl çıkarız? Mudurnu'muzun gelişmesini, kalkınmasını nasıl devam ettirebiliriz toplantıları yapıldığı zaman elimizde bir turizm potansiyelinin varlığını hissettik. Sağ olsunlar doksanlı yıllarda komple Mudurnu korumaya alınmış.